Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün birlikte arkadaşlar taze börülce salatası yapacağız. Ben yıkadım, suyunu çektirdim, temizliyorum arkadaşlar. İki uçlarını alıyorum, ortadan ikiye kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi börülcemiz bitti. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Üzerine çıkacak kadar su ilave ettim arkadaşlar. Ocağa alıyorum pişmesi için. Evet arkadaşlar, börülcem haşlandı ve buzlu su yaptım ben burayı. Haşlanan börülceleri buzlu suyun içine atıyorum. Buzlu suya atmamın nedeni arkadaşlar, yeşilliğini korumak için. Çok böyle sapsarı bir börülce olsun istemiyorum. Birazcık beklesin, süzeceğim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet, börülcelerimi ben soğuk suyun içinden çıkardım, süzdürdüm. Suyu tamamen gittikten sonra salata kaseme aldım ve sosunu hazırlıyorum. 2 tane orta boy limonum vardı. Sıktım, hazırladım. 5 diş sarımsağımı ezdim. İlave ediyorum. Karıştırmamın amacı sarımsak bir güzel limonla zeytinyağına yesin istiyorum. Aromasını bıraksın istiyorum. Bolca zeytinyağı ilave ediyorum. Tabii bu damak tadına göre değişecektir. Tuz ilave etmeyeceğim çünkü sarımsağı ezerken tuzunu ben yarım tatlı kaşığı tuzunu ilave etmiştim. Bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum üzerine.
Üzerini süslemek için birazcık pul biber gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, börülce salatam hazır. Umarım memnun kalmışsınızdır. Evlerinizde huzur, sofralarınızda bereket eksik olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.